<laughs> Selam. Uzun zaman sonra tekrar karşınızdayım. Şu anki videom bir gezi konseptiyle değil ama eski konsepte geri döndüm. Çünkü gezemiyorum. <laughs> Bugün bu videoda da sizlere Netflix yapımı 2001 yılından çıkma Maid, Türkçesiyle Temizlikçi adında bir diziyi tanıtacağım. Daha doğrusu yorumlayacağım. 10 bölümden oluşan bu mini dizi Stephen Land adında bir yazarın Hard Work adlı kitabından uyarlama. Asıl karakterimiz olarak da Alex adında genç bir anneyi ve onun küçük kızı Maddie'yi görüyoruz. Dizinin ilk sahnesinde görüyoruz ki Alex sevgilisi Sean'in karavanından sessizce, gizlice ayrılmaya, hatta daha doğrusu kaçmaya çalıştığını görüyoruz. Bu esnada da yerdeki kırık objeler, eşyalar gözümüze çarpıyor. Bu sahnelemeden de anlıyoruz ki aile içi şiddet durumu var evin içerisinde ve yönetmen bunu Alex'in evden ayrılışı esnasında araya kavga sahnelerini klişe bir şekilde koymaktansa aile içi şiddetin var olduğunu, o evde yaşandığını, bir kavga sonrası görebileceğimiz bir ev ortamıyla bize gösteriyor ve bence bu çok zekice ve gerçekten yaratıcı bir şekilde işlenmiş. Alex'in evden ayrılışından hemen sonra ilk gittiği yer tabii ki belki birçoğumuzun ailesiyle, eşiyle, dostuyla kavga ettikten sonra gideceği ilk yer olan bir dostunun, bir arkadaşının evi oluyor. Lakin Alex arkadaşının evine vardığında fark ediyor ki çoktan sevgilisine, eski sevgilisi Sean'e haber verilmiş. Onun orada olduğuna dair çoktan bilgisi gitmiş. Belki birçoğumuzun yaptığı gibi yaşadığı sorunları Alex bu arkadaşına anlattı. Dertlerinden ve sıkıntısından, belki de iç bunaltısından bahsetti ve onu anlayacak biri olduğu için sevindi. Belki birçok kere de Alex'le Sean'i barıştırmaya çalıştılar. Aslında bir bakıma burada kötü bir yer, kötü bir nokta yok ama burada da dostluk kavramını görüyoruz. Yani belki sevdiğimiz insan, arkadaşımız, kardeşimiz, her kimse mutsuz olduğu bir ilişki içerisinde yıpranırken, onları mutsuz olduğu bir ilişkide onu yıpranırken görmek bizi mutsuz eder ve bunun bu şekilde olmamasını isteriz. Bu yüzden verdiğimiz tavsiyeler arkadaşımıza destek olma yönünde olmalı ve onu tekrar mutsuz bir ilişkinin içine itecek şekilde olmamalı. Aksine ona o ilişkiyi bitirmesi gerektiğini, kendi ayakları üzerinde durması gerektiğini ve kendine yeni bir hayat kurması gerektiğini söyleriz ve onu bu şekilde teşvik etme yoluna gideriz. Oysa ki şu şekilde tavsiyeler vermek, zaten bir çocuğun var, zaten uzun süre bir ilişkinin içindesin, şimdi bırakmamalısın gibi onu mutsuz bir ilişkinin içine tekrar sürükleyecek, itecek cümleler kesinlikle kurulmamalı. Bir arkadaşın yapacağı şey değildir. Buradan da yine bu kavram üzerinden yönetmen bize bunu göstermiş. Yine aynı sahnede Alex'in arkadaşlarından birinin şu cümlesini duyuyoruz. O çok içtiğini biliyor, onu bir dinle. Yani burada da bu cümle biraz şey gibi.
Sean çok içtiği için onun bir bahanesi var. Onun yaptıklarını haklı çıkartan bir bahane var. Ama sen onu dinlemediğin için suçlu sensin. Hatalı konuma düşen sensin. Bence bu çok yanlış. Sean'in alkol problemi varsa, herhangi bir sorunu varsa ve bunu ailesine, sevdiklerine yansıtıyorsa kesinlikle bir noktada Alex'in problemi değil bu. Yani bunu çözmesi gereken kişi Alex değil. Bu Sean'in kendisi. Gerçekten zaten bir insan birini çok seviyorsa ona zarar verdiğini gördüğünde kendini düzeltme çabasına girmeli. Sean'de de bu durum olmadığı için Alex kesinlikle onu dinlemek zorunda olmuyor. Alex oradan ayrıldıktan sonra o geceyi arabasında Maddie ile birlikte geçiriyor maalesef ki. Ve sabahına hemen ilk iş insan haklarına gidip yardım istemek oluyor. Lakin Alex gittiği bu yerde de şu sözleri duyuyor. Şiddet mağdurları için sığınma evleri var. Ama istismara uğradığının kanıtı olması lazım. Aslında bu durumda yine bize gösteriyor ki bir şeyler son noktaya gelene kadar, ülkemizdeki gibi öldürülene kadar gerçekten korunabilmen ve gerçekten sığınma altına alınabilmen için senin bir şiddete maruz kalmış olman gerekiyor. Yani aslında bu çok acı bir şey. Şeyler son raddeye gelene kadar kurtarılamıyorsun, yardım isteyemiyorsun, sana yardım etmiyorlar. Gerçekten çok üzücü bir durum ve bu durumun yalnızca ülkemizde değil, birçok ülkede böyle olduğunu görüyoruz. Belki daha az, belki daha hafif, belki daha ağır şekillerde. Ve burada akıllara şu soru geliyor. Şiddet sadece fiziksel bir eylem midir? Bunun duygusal, psikolojik boyutuyla kimse ilgilenmiyor mu? Maalesef ki böyle bir gerçek daha var. Doğruyu söylemek gerekirse baştaki bölümlerde Sean'in Alex'in gönlünü alma çabaları, kendini düzeltmeye olan inancı ve çabasını görmek beni Sean'e karşı daha da yumuşattı ve Alex'in ona karşı bu kadar katı olmasını biraz eleştirdim. Lakin ilerleyen bölümlerde bu durumun tamamen bu şekilde olmadığını anlıyoruz. Alex'in insan kaynaklarındaki kadınla, yetkiliyle konuşmasından hemen sonra temizlik şirketinde işe giriyor. Ve bu süreçte de kızını bırakacak bir yer lazım. Yine sırtını yaslayacak bir duvar, yardımını isteyecek biri lazım. Ve bu da tabii ki psikolojik dengesi çok da yerinde olmasa da annesi oluyor. Lakin bunun da çok mantıklı bir karar olmadığını farkına varan Alex daha sonra Maddie'yi oradan alarak tekrar yola koyuluyor. Yolda geçirdiği süreçte bir kaza yapıyor ve olay mahalline gelen polisten bir cümle duyuyor. Polis ona arayıp arayamayacağı birinin olup olmadığını soruyor. Ve bu serüvende görüyoruz ki Alex sürekli olarak bir çıkmaza giriyor. Yani tam Tam kendi ayakları üzerinde duracakken hayat onu sürekli aynı konularda bir sınanma daha karşısına çıkarıyor. Hani bir şeyleri düzeltmesi için, kendi ayaklarında durup duramayacağını görebilmesi için yeni sınanmalar, yeni sınavlar karşısına çıkartıyor. Bu zor durumda da tabii ki ilk aklına gelen kişi Sean oluyor ve onun ona doğru koşuşunu, onu kurtarırkenki hayalini imgeliyor. Ama Alex'imiz burada yine aynı hataya düşmüyor. Bir kurtarıcı konumuna bir adamı koymuyor, Sean'i koymuyor özellikle ve arayacak biri varsa yıllardır konuşmadığı babasını aramayı tercih ediyor. Alex'in bu baba figüründe de belli sıkıntılar ve sorunlar sebebiyle şimdiki durumlarında, yaşantısında olan bazı problemlerin var olduğunun da farkına varıyor. Bunu da biz yine ilerleyen bölümlerde görüyoruz. Yine bir kızın, bir çocuğun hayatında anne baba figürü, onu yetiştirme şartları, büyüdüğü ortam, şiddet veya sakin bir ortam olsun, her şekilde kişinin ilerideki geleceğini bir noktada etkiliyor ve bize yönetmen, senarist artık kimin fikri ise o bunu güzel bir şekilde yansıtmış. Dizinin ilerleyen bölümlerinde yine yeni bir karakter olarak Nate karşımıza çıkıyor. Nate, Alex'in eski bir arkadaşı. Tıpkı Sean gibi. Sean'le tanıştığı zamanlar, daha yeni flörtleştiği zamanlar Nate ile de tanışıyor ve Nate ondan hoşlanan kişi. Nate daha sonrasında tekrar Alex'in hayatına girdiğinde yine aynı şekilde sevecen, ondan hoşlanan, çok yardımcı ve sırtını yaslaması kolay olan bir kurtarıcı adam pozisyonuna koyulabilecek bir adam kesinlikle. Lakin ne kadar iyi bir şey gibi gözükse de, iyi bir durum gibi karşısına çıksa da Alex'in, yine bu da bir Alex'in sınanması. Çünkü yine sırtını birilerine yaslayıp bir kurtarıcı konumuna koyduğu bir adamla bir hayat sürmeyi mi tercih edecek, yoksa çıktığı yolu sürdürüp hayatına devam etmeyi, kendi ayakları üzerinde durma çabasında, savaşında hala var etmeyi mi, hala kendini var etme çabasını mı sürdürecek? Bu çelişkiyi yaşıyor ve tabii ki ilerleyen bölümlerde de görüyoruz savaşın sonucunu. Ve Nate'le birlikte bize gösteriliyor ki kadınlar hep yanlış adamları tercih ediyorsunuz. <laughs> Yani Nate varken neden Sean'i seçti ki? Niye kendini böyle bir hayata sürükledi gibi bir düşünce oluyor. Ama işler öyle değil. Gönül bu işte. Otada. Dizide bir çarpıcı nokta ise Alex'in temizlikçi olarak işe girdiği Regina'nın lüks evi, lüks yaşantısı oluyor. Alex burada temizlikçi olarak işe giriyor. Lakin hepimizin belki gerçek hayatta yanılgıya kapılıyor. Bu lüks yaşamı süren insanların çok mutlu, hiçbir sorun yaşamadan kolaylıkla hayatını, mutlulukla hayatını idame ettirdiği yalanı. Böyle bir şey yok. Regina'nın da tabii ki Belli problemleri ve sıkıntıları oluyor. Alex de orada geçirdiği süreç içerisinde bu sıkıntıyı ve problemlerin Regina ile kurduğu arkadaşlık esnasında bu sıkıntıların ve problemlerin şahidi olarak mutluluğun bu lüks yaşantıda olmadığının gerçeğinin farkına varıyor. Ve asıl mutluluğun kendi ayakları üzerinde durabilen bağımsız bir kadın olabilmekte olduğunun da farkına varıyor. Dizinin kalan bölümlerinde ise Alex'in temizliğe gittiği evlerdeki yaşantıları olan düşünceleri, tecrübelerini görüyoruz ve bu tecrübelerden çıkardığı dersleri kendi hayatına nasıl uyguladığını ve aynı zamanda genç bir anne olan Alex'in belli hayalleri, yaşayamadığı belli hisleri ve hayalleri doğrultusunda çalışmaları, çabasını da görüyoruz. Ve bu süreçte de çatışmalardan bağımsız bir kadın olma yolunda nasıl ilerlediğini, nasıl çıktığını görüyoruz. Anlatacağım dizi bu şekildeydi. Gerçekten Alex'in sakinliğine hayran kalıyoruz ve gerçekten çok realistik bir film olarak da bizi gerçekten etkilediğini de görüyoruz. İzleyip beğenirsiniz ve abone olmayı da unutmazsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. <laughs>